15 Temmuz'dan beri belki de Türkiye ile ilgili ilk tweet'i hani görüşmeler, Cumhurbaşkanı ile görüşmeleri dışında Brunson'la oldu. Ve Başkan Yardımcısı Pence'in özellikle kendinin evangelist tabanının da etkisiyle bu konuda oldukça kararlı olduğunu, oldukça istekli olduğunu Brunson'ın bırakılması konusunda bunu biliyoruz. Ve Trump'ın attığı tweette Brunson'ın Amerika'ya geri getirilmesini söylemesi de artık kendisi için bir eşik olmuş oldu. Kendisine bir kriter koymuş oldu aslında. Bundan sonra kendisine yapılacak Brunson'la ilgili baskılar da bu yönde olacaktır. Keza kongrede de bu konuda çok yoğun bir baskı var. Kongrede bazı üyelerin Brunson olayı yüzünden Türkiye'ye yaptırım uygulanması konusunda oldukça istekli olduğunu, bu konuda ısrarcı olduğunu biliyoruz. Ve S-400 haricinde bunun daha fazla öne çıkan bir mesele olduğunu görüyoruz son zamanlarda. Ve önümüzdeki dönemde bu davanın gidiş sürecine göre ilişkileri en azından kongre seviyesinde etkileyebilecek bir mesele olacaktır. Tillerson döneminde başlatılan o mekanizmaların çalıştığını görüyoruz. Ve işte en son buraya Dışişleri Müsteşarı Başkanlığında farklı kurumlardan olan geniş bir grup geldi ve görüşmeleri sürdürdü. Ondan sonra hatta Amerika'nın Dışişleri Bakanlığı'nda Political Military Bureau dediğimiz silah satışından asıl sorumlu olan müsteşar yardımcısı da Türkiye'ye gitti. Burada işte Patriot'larla ilgili bir paket sunduğunu gördük. Dolayısıyla burada yönetimde Türkiye ile ilişkileri düzeltmek konusunda bir iradenin ortaya çıktığını az çok görebiliyoruz.